Motosikletiniz, bisikletiniz var mı? Eğer motosikletiniz, bisikletiniz varsa mutlaka kilitli vaziyette ve güvenli bir yerde bırakın. Yeni bir eve taşındığınızda kapının göbeğini değiştiriyor musunuz?
Ben
Kapının göbeğini değiştiriyor musunuz yeni bir eve taşındığınızda?
ben aşağı yukarı 3-5 senedir değiştirdim.
Güzel. Kapının kilidini mutlaka değiştirelim. Evi her zaman kilitli bulunduralım. Mümkünse iki kere kilitleyelim kapıyı.
KADES uygulamasını biliyor musunuz?
Biliyorum tabii.
Telefonunuzda yüklü mü?
Hayır.
Neden yüklemediniz?
Onu yükleyelim.
Aynen onu yükleyin. O sizin can güvenliğiniz için önemli bir uygulama.
Yani telefon yeni daha kendi
Son zamanlarda bayanların biliyorsunuz, bayanlarla evet kadın cinayetleri falan.
maalesef.
Onların önüne geçmek için siz de telefonunuza uygulamayı indirin. İki kere bastığınız zaman en yakın polis ekibi gelip sizi bulunduğunuz konumdan alacak, size ilgili birime götürecek.
Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği'nde çalışıyoruz. Hayvanlara karşı işlenen suçlarla ilgileniyoruz. Daha önce böyle bir gördünüz mü yani? Hayvana karşı şiddet.
Hayır.
Şimdi biz hayvanlara örnek veriyorum. Cinsel taciz, istismar, işkence, sıcakta bırakma, aç bırakma, susuz bırakma, bunlara bakıyoruz. Aynı zamanda işte horoz dövüştürüyorlar, köpek dövüştürüyorlar. Ve son zamanlarda görmüşsünüzdür, sosyal medyada çok popüler. İşte mama parasına yavru kedi sahiplendirme. Böyle bir çalışma yok. Bunlar yasak aslında. Bu Haydi uygulaması da bizim App Store'daki, Play Store'daki uygulamamız. KADES uygulamasını biliyorsunuzdur. Onun birebir aynısı. Buradan ihbarda bulunabiliyorsunuz. 112'den ihbarda bulunabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler.